Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Euro'nun 21,5 liraya dayanmış olmasının yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için anlamını anlatacağız. Türkiye'de yatırım yapmak isteyen, ev almak isteyen ya da evi olan, arsası olan, tarlası olanlar için son durumu aktaracağım size. Bunun yanı sıra eğer yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de de emekli olmak istiyorsanız çok büyük bir fırsat var. Nasıl emekli olacağınızı detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Euro yükseliyor, evet, dolar yükseliyor, evet. Ülkemizdeki bu seçim atmosferini hepimiz biliyoruz. Bunun yanı sıra ekonomik durumu da biliyoruz. Türkiye ekonomik olarak son bir yıl içerisinde gerçekten çok büyük sorunlar yaşar hale geldi. Markette, çarşıda, pazarda fiyatlar çıldırmış vaziyette. Peki Euro'nun yüksek olmasının yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için bir pozitif yanı var mı? Evet, tabii ki var. Ancak bakın değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız eskiden ailesiyle beraber birkaç yıl çalıştığında Türkiye'de çok kolay bir şekilde ev sahibi olabiliyordu. Arsa sahibi olabiliyordu, tarla sahibi olabiliyordu, bir yatırım yapabiliyordu. Ancak Türkiye'deki fiyatlar o kadar çok arttı ki artık değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın da Türkiye'de ev sahibi olması, arsa sahibi olması, tarla sahibi olması çok ama çok zorlaştı. Şimdi bakın, ben birkaç örnek vereceğim. Örneğin İstanbul'dan örnek verelim, Ankara'dan, İzmir'den, Trabzon'dan, büyük şehirlerimizden örnekler verelim. Bakın, 1+1 daire saymış olduğum büyük şehirlerde minimum 75 bin euro, 1,5 milyon liradan aşağıya 1+1 50 metrekare maksimum daire yok arkadaşlar. Eskiden bir de şöyle bir şey vardı biliyorsunuz. İnsanlar şunu söylüyordu. Ya ben Türkiye'de emekli olacağıma giderim bir daire alırım. O daireden de kira geliri elde ederim diyordu. Bakın değerli izleyicilerimiz, o dönem bitti. 75 bin euroya, 100 bin euroya alacağınız bir evden elde edeceğiniz kirayla emekliliği kıyaslamak artık doğru değil. Bakın İstanbul gibi bir yerde ya da Ankara'da, İzmir'de, diğer büyük şehirlerimizde 100 bin euroya belki, bakın belki altını çiziyorum, 2+1, 2 oda bir salon belki alırsınız ya da alamazsınız. Arsa fiyatları çıldırdı. Bazı izleyicilerimiz bize şunu soruyor. Diyorlar ki benim bir arsam var ya da ben bir arsa alayım, üzerine ev yapayım. Bakın arsa maliyeti hariç gelinen noktada bir inşaatın maliyeti 1000 euro 1 metrekarenin. 1 metrekare 1000 euro. Eğer siz 100 metrekare bir inşaat yapacaksanız 100 bin euro harcamanız gerekiyor. Arsa hariç, arsanın fiyatını bilemem. Şöyle ki arsa var, arsa var. Sahilde var, Anadolu'nun ücra köşesinde var, orada var, burada var. Ancak 1000 euro metrekare maliyeti. Ona göre hesabınızı yapın. O nedenle Euro'nun yüksek olmasının kıymetli izleyicilerimiz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için Türkiye'de bir yatırım fırsatı olduğunu söyleyemem.
Çünkü fiyatlar 4'e 5'e katlanmış vaziyette. Özellikle tatil yörelerinde, Antalya'da, İzmir'de, Bodrum'da, Milas'ta, Fethiye'de, diğer tatil yörelerimizde ise değerli izleyicilerimiz maalesef fiyatlar 6'ya 7'ye katlamış vaziyette. Geçtiğimiz yıllarda özellikle pandemi öncesinde yüzüne bakılmayan evler için 4-5 milyon lira isteniyor. Eski evler, dünya kadar tadilat yapmanız gerekiyor. Pek çoğu problemli. Evet, 4-5 milyon lira. Şimdi yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız tatili yapmak için biliyorsunuz bu tatil noktalarından evler, villalar kiralıyordu. Geçen baktım bunlara arkadaşlar. Yani bizim geçtiğimiz yıllarda bir aylığına 20 bin liraya, 25 bin liraya ya da 30 bin liraya kiraladığımız yerler için 150 bin lira para istiyorlar. 100 bin lira para istiyorlar bir aylığına. Oteller zaten bakmaya gerek yok, çıldırmış vaziyette. Yani Euro'nun yükselmesiyle beraber Türkiye'deki fiyatlar da yükseliyor. Yerinde durmuyor arkadaşlar. 21,5 lira oldu. Evet, göze o 100 euro bozuyorsun. 2150 lira para yapıyor. Markete git bakalım Türkiye'de. Çarşıya git, pazara git. Bakın şu an Almanya'da pek çok market Türkiye'deki marketlerden daha ucuz. Evet arkadaşlar, şu anda Almanya'nın en ucuz marketlerinden bir tanesi olarak bilinen DM'e gidin ya da Aldi'ye gidin. 1 euroya şampuan alabiliyorsunuz. 21,5 lira. Türkiye'de en dandik, saçınıza bile dökmeyeceğiniz şampuanlar 70-80 lira. 4 katı 5 katı. Bakın basit örnekler veriyorum. Türkiye'de soğanın, patatesin kilosu 30 lira olmuş. 30 lira. Almanya'ya markete gidin. Hani Almanya'daki gelir seviyesi belli. Ben ekonomik olarak kesinlikle kıyaslamıyorum. Sadece Euro'nun yükselmesinin Türkiye'de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için bir avantaja döndüğünü söyleyemiyorum. Her şey çıldırmış vaziyette. İnanın bana Almanya'nın pek çok marketindeki ürünler Türkiye'den çok çok ucuz. O nedenle gurbetçi kardeşlerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de kıymetli izleyicilerimiz eskisi kadar yatırım yapma gücü yok. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir konuya geldik. Eğer beni yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız, şimdi anlatacaklarım özellikle hanımefendiler sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Biliyorsunuz 2019 yılında Türkiye'de bir yasa çıkartılmıştı. Bu yasadan sonra pek çok vatandaşımız maalesef emeklilik defterini kapatmıştı. Şimdi biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmeden emeklilikleriyle ilgili adım atmalarını bildiğiniz üzere sağlıyoruz. Eğer siz de Yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız Türkiye'de nasıl emekli olabilirsiniz bunu anlatacağım. Ve ayrıca şunu söylüyorum, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin de bu haktan mutlak surette en kısa zamanda yararlanmasını tavsiye ediyorum. Emeklilik o kadar önemli bir şey ki özellikle hanımlar için söylüyorum, ömürlerini eşlerine, çocuklarına adarlar, yıllar geçer, geriye dönüp baktıklarında ise maalesef elde avuçta hiçbir şey kalmaz. Onun için şu an Türkiye'de en düşük emekli maaşı 7500 TL oldu. Bayram ikramiyeleriyle beraber bir kişi yılda minimum 5000 euro para alıyor kıymetli izleyicilerimiz. Emekli maaşı bazı izleyicilerimize göre düşük gelebilir, saygı duyuyorum. Ancak dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşları yüksek değil. Mesela yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın en çok bulunmuş olduğu ülke Almanya. Almanya'da da emekli maaşları düşük kıymetli izleyicilerimiz ama geleceğe dair bir garantiniz olsun istiyorsanız, geleceğe dair hem eşinizin hem de çoluk çocuğunuzun Türkiye'de bir garantisi bulunsun diyorsanız mutlaka ve mutlaka Türkiye'deki emeklilik hakkından istifade etmenizi tavsiye ediyorum. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün Almanya'dan siz Türkiye'ye gidiyorum deseniz ya da başka bir ülkeden Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az 2-3 bin euro para harcarsınız. Ve hiçbir şekilde de eğer prosedürü, sistemi bilmiyorsanız bir adım atamazsınız. Biz Emekli TV ailesi ve Türkçe Haber ailesi olarak şu adımı atıyoruz. Sadece ve sadece 150 euroya kıymetli izleyicilerimiz tüm emeklilik işlemleriniz yapılacak. Uzmanlarımız sizin emekliliğinizle ilgili olarak devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı tek tek size anlatacak. Kişiye özel bir çalışma yapılacak. Bunun için peki ne yapacaksınız? Şu an ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı 90 505 945 54 54. Kıymetli izleyicilerimiz, bu WhatsApp hattıdır. Şu anda bizi dünyanın neresinden izliyor olursanız olun, WhatsApp'tan hemen şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Ve şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle irtibata geçiyorlar ve size bir hesap numarası veriyorlar. Diyorlar ki bulunmuş olduğunuz ülkeden ya da Türkiye'de hesabınız varsa sadece 150 euro ya da Türk lirası karşılığını yatırıyorsunuz ve makbuzunu yine WhatsApp'tan gönderiyorsunuz. Bunun ardından ise değerli izleyicilerimiz, uzmanlarımıza, sosyal güvenlik uzmanlarımıza size randevu tarihi veriliyor. Yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan görüntülü bir şekilde WhatsApp üzerinden uzmanlarımızla randevunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Uzmanlarımız sizin bilgilerinizi aldıktan sonra ikinci bir randevu veriyorlar size. Bu ikinci randevuda da sizin nasıl en kolay bir şekilde emekli olacağınızı ve geleceğinize nasıl yatırım yapacağınızı anlatıyorlar. Siz ardından yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan uzmanlarımız tüm emeklilik işlemlerinizi, başvurularınızı, formlarınızı dolduruyorlar ve sizin emekli olabilmeniz için bütün kolaylığı gösteriyorlar.
Maaşınız bağlanana kadar değerli izleyicilerimiz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Uzmanlarımız yapıyorlar. Bunun için ek bir ücret vesaire hiçbir şey yok. Hepsi 150 euro. Şimdi bizi izleyen özellikle hanımefendilerin bundan yararlanması için hanımefendilere ayrıca bir indirim yapılacak. Şöyle ki eğer hanımlar eşleriyle ya da bir tanıdığıyla birlikte emeklilik danışmanlığı almak isterse onlara %50 indirim var. Normal şartlar içerisinde iki kişi 300 euro yaparken sadece 225 euro ödeyecekler. Eğer hanımlar tek başına alırsa onlar da yine 150 euro ödeyecek. Eğer iki kişi alırsa %50 indirim hakları var. Değerli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek diyenlerdenseniz ve geleceğe bir yatırım yapmak istiyorsanız, Türkiye'de bir garanti olsun diyorsanız bu fırsatı sakın kaçırmayın. Sınırlı sayıdaki izleyicimize bu emeklilik danışmanlığı verilecek. O nedenle elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim ya da ben ve çocuğum ya da ben ve arkadaşım emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli oldular. Onlara da bize göstermiş oldukları güven için teşekkür ediyoruz ve hayırlı olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.